Al canım.
Biz haber yapmadık ama yapanlar var. Bak.
Eyvah! Ne olur Sinan görmesin.
Neyi görmeyeyim anneanne?
Yok bir şey kuzucuğum.
Ha, o dünkü olayı söylüyorsanız merak etmeyin, babam aklandı ondan. Hem biliyor musunuz? Babam kendisine iftira atanları da bulmuş.
İftira atan mı?
Evet, az kaldı dedi, aklanacağım dedi.
Kimmiş peki?
Vallahi bilmiyorum ama yakın bir arkadaşıymış. Arkasında da biri daha varmış.
Sinan, sen neler söylüyorsun yavrum?
Ya anneanne, babam söyledi. Az kaldı dedi, an meselesi dedi, aklanacağım dedi.
Sinan Bey, geç kalıyoruz.
Bekçiye söyle. Benim arabayı da hazır etsin.
Peki efendim.
Görüşürüz dedi.
Efendim Ayşegül?
Alo Poyraz. Ünsal Bey şimdi bir otele geldi.
Ha yapma ya. Tamam. Başka biri var mı peki?
Henüz kimse yok.
Tamam. Ayşegül benim birazcık bir işim var. Ben seni birazdan arayayım mı?
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Gördün mü bunu?
Ya çok uğraşıyorsun bu çocukla ya.
O serseriyi az bile.
Nerede kaldın Poyraz? Ağaç oldum burada.
Ünsal burada mı?
Evet.
Başka?
Bence kendi gözlerinle gör. Gel hadi.
Sinan'ın dediğine göre bu Poyraz çok ciddi şeyler öğrenmiş. Hem emniyet meselesini biliyormuş hem de arkasında birinin olduğunu.
Yok ya, bulamaz.
Ya bulursa?
O zaman biteriz, her türlü biteriz.
Sen şimdi onu boş ver de git ne biliyormuş öğren.
Tamam sen merak etme, o bende.
Ya bu herifin başına gelmeyen kalmadı. Hala bize posta koyuyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Bahri ile arayı iyice ilerlettiğinde o zaman vay halimize yani.
Yok ya, olmaz öyle şey. Mümkün değil.
Niye?
Ünsal Bey?
Amirim. Hayırdır ya?